Suriye'deki savaş ve istikrarsızlık nedeniyle 10 yıldır yerlerinden edilen Suriyeli göçmenlere Türkiye bir kez daha yardım eli uzattı. Çadır kentlerde zor şartlar altında yaşayan göçmenler için 27.665 biriket ev inşa edildi. Muhabir arkadaşımız İrfan Çalışkan da İdlib'deki son durumu yerinde takip etti.
Ayaklarımı 2012'de kaybettim.
Kadın Çocuk Bakım Merkezi'nde çalışıyordum ve savaş uçakları bulunduğumuz yerleri bombalayınca engelli kaldım.
Yanı başımızda duran kocaman bir yıkılmışlık, yokluk, hiçlik ve mağduriyet. Esad zulmünden ve iç savaştan kaçan yaklaşık 3 milyon 800 bin Suriyeli İdlib'e sığınmıştı. Kalacak bir evleri bile yoktu. İşte o göçmenlere bir kez daha Türkiye yardım eli uzattı. İdlib'in kuzeyinde biriket evler inşa edildi. AFAD öncülüğünde yapılan evlere sivil toplum kuruluşları da destek veriyor. O evlerin yapıldığı yerlerden biri olan Meşet Ruhim bölgesinde bir yandan da yardım faaliyetleri sürüyor.
Kamp bölgesinde insanların muhtaç olduğu en önemli şeylerden birisi gıda ve şu anda da işte bir gıda yardımı yapılıyor. Gıda yardımı paketlerin içerisinde yağ, un, şeker, pirinç gibi temel gıda maddeleri bu mültecilere dağıtılıyor.
Savaşın acımasızlığını ve karanlık yüzünü en derinden yaşayanlarsa çocuklar. Sıcak bir yuva ve yapılan yardımlar en fazla onların yüzünü güldürüyor. Bir anda savaşın karanlığı yerini umudun aydınlığına bırakıyor.
Burada gerçekten bize karşı da çok yoğun bir ilgi var. Özellikle çocuklar bizi her gördüklerinde yanımıza geliyorlar. Onların sevgisi bizim yüreklerimizi ısıtır cinsten.
Türkiye gönderdiği yardımları yerinde takip ediyor. Bu yardımlar koordineli bir biçimde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor.
Meşet Ruhin bölgesinde İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı da incelemelerini sürdürüyor. Buradaki mültecilere durumlarını soruyor. Ruhi Meşet bölgesindeki güvenlikse Suriyeli muhalifler tarafından sağlanıyor. Suriyeli muhalifler ellerindeki Kalaşnikovlarla nöbet tutuyorlar.
Bölge her bir Suriyeli göçmenin geride bıraktığı, kaybettiği, uzuvlarını dahi yitirdiği savaş hikayeleriyle dolu.
Allah onları korusun. Allah ömürlerini uzatsın. Onlar sayesinde burada hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Ayaklarımı 2012'de kaybettim.
Çatışmaların ilk başladığı zamanlardı ve hepimiz muhalif gruplardık. Bir tane çocuğum var. Türk devletine, Türk halkına çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şükranlarımı iletiyorum.
Türkiye 124 noktada briket evler için çalışmalarını sürdürüyor. O noktalardan bir tanesi de Derhassan bölgesi.
Kadın çocuk bakım merkezinde çalışıyordum ve savaş uçakları bulunduğumuz yerleri bombalayınca engelli kaldım. Kaldığımız kampta benim gibi çok fazla kişi var. Bizim sağlık ve fizik tedavi alanında bazı özel ihtiyaçlarımız oluyor. Buna yönelik taleplerimiz var.
Türkiye'nin yaptığı yardımlar zor şartlar altında yaşam mücadelesi veren göçmenlerin umudunu yeşertiyor.
Suriye'deki savaşta 10 yıl bitti ve bir ülkenin iç savaşı sonrasında vatandaşların ne hale geldiğini görmek işte burada tüm gerçekliğiyle gözler önüne seriliyor.
Türkiye bölgede göçmenler için 52.772 adet briket ev yapmayı hedefliyor. Bunlardan 27.665'i tamamlandı. Geri kalanların da yıl içinde tamamlanması planlanıyor.